Bursa Teknik Üniversitesi dört B Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınladı arkadaşlar. beş personel alınacak. Müracaatlar beş Ağustos'ta başladı. on dokuz Ağustos iki bin yirmi iki mesai bitiminde bitiyor. Müracaatlarımızı şahsen yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, üniversiteye bizzat şahsen posta, fax, e-mail yoluyla yapılan müracaatlar kesinlikle kabul edilmeyecek. Bir avukat, bir mimar, bir mühendis, bir büro personeli ve destek personeli şoför, bir kişi şoför alım ilanı var. Ben linki yorumlara atacağım. Şartlarını, detayları inceleyerek müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Bunun dışında ilanlar resmi internet sitesi üzerinden iki Eylül'de yayımlanacak. K P S S puan sıralaması baz alınacak arkadaşlar. Dikkat alınacak. En az